Tekno Safari'den herkese merhaba. Yepyeni bir bölümle karşınızdayız. Bugünkü konularımız birbirinden ilginç. Kübra ve Doğan'ın hazırladığı dosyaların dışında benim ana konumda aslında belki bugün değil ama çok yakında hepimizi çok ilgilendirecek ve endişelendirmesi gereken bir konu. İklim kriziyle beraber buzulların erimesi. Buzulların erimesiyle beraber aslında on binlerce yıldır, belki milyonlarca yıldır buzların altında kalmış mikrobiyolojik canlıların varlıkları bizi nasıl etkileyecek? Bugün bunları konuşacağız. Çok enteresan bir konu. Hepimizi ilgilendiriyor. Bütün dünya, yani Kuzey Kutbu'nda oluyor. Bana ne demeyin. Bilenler bilir aslında bütün dünyayı çok olumsuz etkileyecek bir süreçteyiz şu anda. Hele ki biliyorsunuz iklim kriziyle alakalı kimse bir adım atmazken, anlaşmalardan çekilirken bu tehlikeye bodoslama giden bir dönem geçiriyoruz maalesef. Buzulların erimesiyle ilgili hep şunu duyuyoruz. Su seviyesi yükselecek, belli yerler, yaşam alanlarımız suların altında kalacak. Evet, bu gerçek, olacak bunlar ama bunun yanında bilim insanlarının bazıları da şunu söylüyor. Suyun pH değerini değiştireceğini söylüyor. Yani asidik bir ortama dönüşecek okyanuslar ve denizlerimiz. Bunun getireceği felaketler de bambaşka. Nedir bunlar? pH değeri şu anda 8.1 dünya üzerindeki okyanusların ortalama. Bunun 8.0'a düşmesi halinde %20 daha fazla asitik bir ortam yaratacağı söyleniyor. Yani suda aslında yaşayan bir sürü canlı var. Bununla ilgili hayatını sürdüren, kabuklarını oluşturan, iskeletlerini oluşturan bunlar erimeye başlıyor. Mercanlar eriyor. Bu asitik seviyenin yükselmesi aslında sular kaynamıyor belki, fokur fokur kaynamadığı için öyle zannetmiyoruz ama asit değerleri yükseldiği için de ölümcül bir durum ortaya çıkıyor. Bununla ilgili deniz canlıları neden çok önemli? Dünyanın aslında havadaki karbonmonoksiti tutan ve oksijene çeviren en büyük kaynak okyanuslar. Okyanuslar bu özelliklerini yitirirse iyice beter bir ısınma söz konusu olacak ve aslında çok sağlıksız da bir dünyamız olacak. Bu bir tarafı ama bu buzulların erimesiyle alakalı ben biraz daha konuşacağım. Daha konumuz çok derin anlatacağım ama şimdi bir Kübra'ya dönelim. Teknoloji gündemini alalım. Ondan sonra biz devam edelim.
Haftayı geriye sardığımız ve sizin için seçtiğimiz haberlere gelin birlikte göz atalım. Daha önce pek çok kez yaşanan veri ihlali olaylarıyla gündeme gelen Facebook'ta yine büyük bir skandal yaşandı. Hali hazırda siyasi iklime yön verdiği düşünülen Cambridge Analytica skandalıyla andığımız Facebook'tan 553 milyon kullanıcının kişisel verileri ve kullanıcı bilgileri sızdırıldı. Toplamda 106 farklı ülkeden kullanıcının etkilendiği olay, düşük seviye hacker forumundaki bir kişinin yarım milyar Facebook kullanıcısının kişisel verilerini ücretsiz olarak paylaşmasıyla ortaya çıktı. Sızdırılan kullanıcı verileri arasında kayıtlı telefon numaraları, Facebook giriş bilgileri, tam kullanıcı isimleri, konumlar, doğum tarihleri, profil bilgileri ve bazı kullanıcıların e-posta adresleri de yer alıyor. Uzmanlar bu boyutta bir veriyle siber korsanların sosyal mühendislik ya da hack girişimlerinde bulunabileceğine işaret etti. Facebook'un iletişim müdürü ise konuyla ilgili bir Twitter paylaşımını alıntılayarak açıklama yaptı. Sızdırılan verilerin 2 yıl önce 2019'un Ağustos ayında çalınan veriler olduğu belirtildi. O dönemde şirketin söz konusu problemi tespit ettiği ve düzelttiği söylendi. Verilerin neden tekrar ortaya çıktığına ilişkin detaylı bir bilgi paylaşımında ise bulunulmadı. Türkiye'den de yaklaşık 20 milyon kullanıcının etkilendiği veri skandalında Amerika'da 32 milyon, Birleşik Krallık'ta 11 milyon ve Hindistan'da ise 6 milyon kullanıcının verileri artık internette bir yerlerde geziniyor. Böyle bir skandalın ardından Kişisel Verileri Koruma Kurulu da tabii ki harekete geçti. KVKK, Facebook'taki 533 milyon kullanıcının verilerinin bir hacker platformunda ücretsiz olarak paylaşıldığı haberleri üzerine konuyu gündem toplantısında görüştü. Açıklanan karar ise Facebook hakkında resen inceleme başlatılması oldu. Daha önce pek çok kez yaşanan skandalın ardından büyük veri ihlallerine platformda müsaade etmeyeceğine dair söz veren Facebook şimdi nasıl bir söz verecek merakla bekliyoruz. LG yaptığı bir açıklamayla akıllı telefon bölümünü kapatacağını resmi olarak doğruladı. LG sektör için oldukça önemli bir karar verdi ve akıllı telefon bölümünü stratejik bir kararla 31 Temmuz'da kapatacağını duyurdu. Ocak ayının sonlarına doğru LG CEO'su çalışanlarına gönderdiği bir notla durumu açıklamıştı. Notta küresel mobil cihaz pazarındaki rekabet giderek şiddetlendiği için LG'nin soğuk bir karar alma ve en iyi seçimi yapma zamanı geldi. Şirket akıllı telefon bölümünün satışı, pazardan çekilme ve küçülme dahil olası bütün çözümleri değerlendiriyor ifadeleri yer almıştı. Çalışanlara gönderilen bu notun ardındansa şirketin akıllı telefon bölümünü hali hazırda 2018 yılından bu yana birlikte de çalıştığı Vietnam merkezli Vingroup'a satacağı söylentileri çıkmıştı. Ancak işler anlaşmayla tamamlanmayınca LG'nin akıllı telefon bölümünü kapatmaktan başka bir şansı kalmadı. LG'nin akıllı telefon sektöründen uzaklaşacağı ancak akıllı ev aletleri, beyaz eşya, nesnelerin interneti, yapay zeka, elektrikli araç bileşenleri gibi hizmetler alanında çalışmaya devam edeceği söylendi. Ve bir dev daha direksiyonunu farklı bir yöne doğru kırdı. Hayırlısı olsun. Dijitalleşme hızının arttığı bu günlerde Ukrayna'dan pek çok ülkeyi benzer harekete sürükleyecek bir açıklama geldi. Hükümet yetkililerinin yaptığı bir açıklamayla ülkede 23 Ağustos tarihinden itibaren e-kimlik döneminin başlayacağı ve artık kimlik kartı taşınmasına gerek olmayacağı belirtildi. Ukrayna'nın DIA ismiyle andığı uygulama kimlik kartı ile alakalı sorunları da ortadan kaldıracak. Vatandaşların kayıtlı tüm verilerine bir tık ile ulaşabileceği e-kimlik uygulaması dünyada ilk kez uygulanacak. Kağıt evraklardan hiçbir farkı olmayan ve yasallık kazanan uygulama 23 Ağustos'tan itibaren kullanıma açık hale gelecek. Yani e-kimlikle birlikte Ukrayna vatandaşları tüm verilerini telefonundaki uygulamada taşımış olacak. Ukrayna yetkilileri kimlik kartının yanı sıra Aynı zamanda ehliyet kartının da taşınmasına gerek olmayacağını belirtiyor. Amerika'nın San Francisco eyaletinde görme engelli bir kadın ondan fazla kez yolculuklarının reddedildiği gerekçesiyle Uber'e dava açtı. 1.1 milyon dolarlık tazminat davasında mahkeme kadını haklı buldu ve Uber tazminat cezasıyla karşı karşıya kaldı. Görülen davada 56 yaşındaki Lisa Irving 2016 ve 2017 yıllarında San Francisco'da farklı Uber sürücüleri tarafından 14 kez araca bindirilmediğini, yolculuklarının iptal edildiğini ve tacize uğradığını belirtti. Dosyada durumu defalarca Uber'e bildirdiğini ve ancak sürücülerin davranışlarında bir değişme görmediğini söyleyen Irving konuyu mahkemeye taşıdı. Dava dosyasında Uber, sürücülerin bağımsız yükleniciler olduğunu söyleyerek davranışlarından sorumlu olmadığını aktardı. Ancak yargıçın kararı bu yönde olmadı. Hakim 18 Mart 2021 tarihinde açıkladığı kararında Amerikan Engelliler Yasası'nı öne sürdü. Yasada sunulan hizmetlerin yüklenici tarafından sağlanıp sağlanmadığına bakılmadan ulaşım da dahil olmak üzere kamusal yaşamın her alanında engelli bireylere karşı yapılan ayrımcılığın yasak olduğu belirtiliyor. Bu bağlamda hakimin kararı Uber'i sürücülerinden sorumlu bir hale getirdi. Irving'in avukatlarının aktardığına göre davacı kadın Uber sürücülerin kendisini araçlarına almamasının yanı sıra birkaç kez de geç saatlerde terk edildi ve mahsur kaldı. Tüm bunların yanı sıra yolculuklarının iptali sebebiyle işe geç kaldığını belirten Irving işten de kovulduğunu aktardı. Clubhouse, kullanıcıların içerik üreticilere bağış yapabilmesini mümkün kılan Ödemeler isimli yeni bir özellik duyurdu. Özellik, içerik oluşturucuların doğrudan uygulama üzerinden gelir elde edebileceği ilk özellik olacak. Şirket bu özellik üzerinden yapılan bağışların hiçbir komisyon alınmadan doğrudan içerik üreticilere aktarılacağına işaret etti. Ödemeler özelliğinin güncel olarak sınırlı sayıda kullanıcıyla test edildiğinin de altı çizildi. Clubhouse'un test aşamasının ardından aldığı geri bildirimlere göre özelliği son haline getireceği ve kısa bir süre içerisinde kullanıcı beğenisine sunacağı belirtildi. Detaylara göre ödemeler özelliğinin kullanıma sunulmasının ardından Clubhouse kullanıcıları içerik üreticilere bağışta bulunabilecek. Bunun için kullanıcılar destek olmak istedikleri içerik üreticinin profil sayfasını ziyaret edecek ve para gönder seçeneğine tıklayabilecek. Ayrıca kullanıcılar ilk kez bağış yaparken kredi kartı veya banka kartı bilgilerini platforma kaydetmek zorunda olacak. Haftaya yeniden görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.
Kübra'ya teşekkür ediyoruz. Biz konumuza hemen dönelim. Bakalım bu buzullar eriyince ortaya çıkan başka neler var? Hemen özetlemeye başlayayım size. Bir kere dedik ya on binlerce yıldır orada donmuş vaziyette, belki milyonlarca yıldır orada donmuş vaziyette olan pek çok canlı türü hayata dönme ihtimali var. Onu nasıl dönecek derseniz de bilim insanları çok güzel aslında bunu özetliyor. Bir tohumu alıp Dondurun ve erittiğinizde ve doğru ortamı yarattığınızda tekrar yeşillenmeye başlayacağını söylüyorlar. Virüsler de aslında bakteriler de böyle. Yani oradan çıktıktan sonra belki güneşin ısısıyla, nemiyle, ortamın nemiyle tekrar hayata dönecekler. Dondukları pozisyondan kurtulup aktif olacaklar. Bununla ilgili aslında birçok bilim insanı da araştırma yaptı. 8 milyon yıllık bir bakterinin tekrar canlandırılmasını başardılar. Yani bu iyi mi kötü mü bilmiyorum ama hani böyle bir şey yapıldı. Bu da tabii şunun için yapılıyor. Eski hastalıklara belki eskideki yaşanmış krizlere ışık tutacak bilimsel veriler elde etmek için bunu yapıyorlar. Dolayısıyla bu buzullar eridikten sonra ortaya çıkacaklar. Ortaya çıkmalarının belki ilk anda bir etkisi yok ama şöyle bir durum var. Suya karışacaklar, doğaya karışacaklar, toprağa karışacaklar. Bir şekilde aslında yaşam alanımıza girecekler. Çünkü Antarktika'ya da baktığımızda buzların altında bir kara parçası mevcut. O kara parçası üzerinden bir şekilde hayvanlara belki o virüsler geçecek. Hayvanlarla biz temas edeceğiz. İşte bunu balık yiyecek. Norveçli balıkçı bunu tutacak. O balığı biz yiyeceğiz. Ondan sonra bambaşka bir virüsle belki vücudumuz tanışmış olacak. İşte zaten mutasyon da dedikleri hikayede orada başlıyor. Virüslerin bizim sağlığımızın bozma şekli aslında vücudumuza girdikten sonra bir şekilde protein yapılarıyla bize tutunuyorlar ve bizim hücrelerimizin içine girip orada çoğalmaya başlıyorlar. Koronavirüs salgınıyla beraber aslında az buçuk hepimizin aşina olduğu konular oldu bu virüsler. Şimdi bu virüslerin işte buzulların altından çıkan versiyonlarının ne yapacağı belirsiz. Yani belki çok daha ağır hastalıklar yaşayacağız. Belki çok faydalı bakteriler de olacak. Biliyorsunuz bakterilerin hepsi kötü anlamda gelmiyor bu mikroorganizmaların. Gelelim başka bir olaya. Aslında bir Sibirya'da yapılan bir araştırmada çok ciddi bir bilimsel buluş gerçekleşti. Neydi bu? Yine bilim insanları milyonlarca belki on binlerce yıl önce donmuş bir buzulun altından yaklaşık 50 metre kadar aşağı giderek bir araştırma yaptılar. Bu araştırmada çok eski zamanlarda donmuş olan o bloğun içinde ne tür bakteriler, virüsler bulabilecekleriydi. Yani mikroorganizmaların türleri ve çeşitliliğini araştıracaklardı. 28 tanesi hiç bilmediğimiz toplamda 33 tane mikroorganizma ya da işte küçük yaşam parçaları tespit edildi bu araştırma sonucunda. Yani bu düşünün, Sibirya'da farklı, Kuzey Kutbu var, Everest var, Himalayalar var, işte Sibirya'sı var, Kuzey Kutbu var. Yani o kadar çok farklı yerlerde uzun süredir donmuş halde duran canlılar var ki yavaş yavaş tanışacağız bu canlılarla. Maalesef tanışmak istemesek de onlar geliyorlar. Çünkü biz bu dünyayı mahvetmek için elimizden geleni hiç esirgemiyoruz. Sonuçlarına da katlanacağız gibi gözüküyor. Evet, şimdi bir doğaya dönelim. Biraz teknolojiyle kafamızı dağıtalım. Bilimle ilgili de tekrar konuşmaya devam edeceğiz.
Bu haftada başımızı döndüren bir sürü yeni ürün ve inovasyonun çıkışına tanıklık ettik. Gelin teknoloji dünyasının son çıktılarına hep birlikte bir göz atalım. Elon Musk liderliğindeki uzay taşımacılığı şirketi SpaceX bu hafta ünlü Dragon kapsülü için geliştirdiği yeni bir tasarımı tanıttı. Söz konusu tasarımda kapsülün tepesinde kapaklı bir cam kubbe bulunuyor. Astronotlar içerisinde oturabildikleri cam bölme sayesinde başlarını dışarı çıkarıp Dragon kapsülü içerisinden uzaya bakabiliyor. Diğer yandan şirket yeni tasarımı resmi Twitter hesabı üzerinden paylaştı. Paylaşıma ayrıca mürettebat için yeni bir manzara notunu düştü. Şirket CEO'su Elon Musk ise söz konusu paylaşımı alıntıladı ve muhtemelen cam bir kubbe içerisinde en çok uzayda hissedebileceğiniz yer ifadelerini kullandı. Yeni Dragon kapsül yakın bir gelecekte astronotları Uluslararası Uzay İstasyonu'na taşıyacak ve yolculuk boyunca mürettebata uzaya farklı bir bakış açısıyla bakma imkanı sunacak. Dragon kapsül tek seferde 7 astronotu birden yörüngeye götürebiliyor. Bu haftanın gökyüzünden göz kırpan bir başka teknolojisi ise kısa bir süre önce Perseverance ile birlikte Mars'a iniş yapan Ingenuity helikopter oldu. Ingenuity, Perseverance ile birlikte Mars'a iniş yapmasından haftalar sonra nihayet ilk uçuşu için Kızıl Gezegenin yüzeyine yerleştirildi. NASA, Ingenuity'nin ilk uçuşunu 11 Nisan'da gerçekleştirecek ve uçuş testlerinde elde edilecek sonuçlar 12 Nisan'da dünyaya ulaşmış olacak. Ingenuity aylardır Perseverance'ın altında bulunuyordu. Helikopter yolculuğa başladığından bu yana 471 milyon kilometreden fazla yol kat etti. Araç ayrıca Mars yüzeyine yerleştirilmesiyle birlikte ilk kez Perseverance'dan bağımsız olarak hareket etmiş oldu. Yalnızca 1,5 kilogram ağırlığında olan ve güneş enerjisiyle çalışan helikopter, Mars'ın zayıf atmosferi ve soğuk gecelerinden korunabilmek adına Perseverance ile bütünleşik bir biçimde duruyor ve yüzey aracının nükleer çekirdeğinin sağladığı ısıdan faydalanıyordu. Helikopter Mars keşif aracından ayrılmasıyla birlikte ise kendi iç ısıtma sistemlerini harekete geçirdi. Böylece oldukça soğuk geçen Mars gecelerinde helikopterin iç ekipmanları ve devreleri de zarar görmüyor. Ben öyle gökyüzünde uçanla kaçanla ilgilenmem derseniz sizin için de güzel haberler getirdik. General Motors bu hafta tamamen elektrikli ilk Hummer SUV modelini görücüye çıkardı. Şirket 2010 yılından bu yana Hummer serisine yeni bir üye eklemiyordu. 11 yıl aranın ardından gelen yeni model ise serideki en büyük değişikliği doğuştan elektrikli oluşuyla yarattı. Yeni Hummer bu yılın sonbahar aylarında 80 bin dolardan başlayan fiyatlarla piyasaya sürülecek. Extreme Offroad paketiyle gelecek olan Edition 1 versiyon ise 110.595 dolarlık bir fiyat etiketine sahip olacak. Diğer yandan elektrikli SUV modelleri arasındaki temel farkı aracın menzili ve batarya boyutu belirleyecek. Serinin en pahalı modelleri 2023 yılı başlarında gelecek. Yeni elektrikli Hummer SUV ailesi 2024 baharında da daha uygun fiyatlı modellerle tamamlanacak. Aracın ayrıca pazardaki en güçlü rakibi Tesla Cybertruck'la da sağlam bir şekilde mücadele edeceği tahmin ediliyor. Çin merkezli Ambratech de yeni Ultra serisi robotik kollarını tanıttı. Serideki modüler robotların kişiselleştirilebildiği ve kolayca montajlanabildiği ifade edildi. Geliştirilen robotların birçoğu oldukça havalı görünse de büyük boyutları, pahalı fiyat etiketleri ve sınırlı işlevselliğe sahip karmaşık kurulumlarıyla önemli bir dezavantaj yaratıyordu. Ambratech ise modüler tasarıma sahip robotik kolların hedef odaklı olduğuna ve kolay bir şekilde montajlanabildiğine işaret etti. Serideki modeller 539 dolardan başlayan fiyatlarla ön siparişe açıldı. Robotik teknolojilerindeki maliyetlerin giderek azalması Bu pazardaki ürünlerin kısa vadede günlük hayata daha fazla entegre olmasını da mümkün kılacak gibi görünüyor. Umarız çayımızı kahvemizi robotların doldurduğu günlerde yakındır. Bildiğiniz üzere pandemiyle hava temizliği ve kalitesi de ciddi bir problem haline geldi. Teknoloji dünyasında da bu talebe yanıt veren inovasyonlar arasına bu hafta bir yenisi eklendi. Respira isimli bir şirket ortamdaki havayı temizleyebilen bir akıllı bahçe tanıttı. Ürünün ev koşullarında doğayla bağlantı kurmayı mümkün hale getirdiği belirtildi. Paylaşılan detaylara göre ürün biyofiltrasyon adı verilen bir özelliği kullanarak bulunduğu ortamdaki havayı temizliyor. Bununla birlikte Respira, ürünün gerekli durumlarda ek nem desteği sağladığına ve buharlaştırmalı soğutma işlemi yaptığına işaret ediyor. Cihaz bitki kökleriyle ortam havasını tazelemeden önce yeniden kullanılabilir bir ön filtre aracılığıyla tozları ve havadaki partikülleri hapsediyor. Daha sonra ürün ortam havasını temizleyerek taze bir biçimde geri döndürüyor. Ürün ayrıca bünyesindeki bitkileri kendi kendine sulayabiliyor ve temel besinlerle besleyebiliyor. Kullanıcıların yalnızca 10-14 günde bir su haznesini doldurması ve 6 ayda bir gerekli besinleri vermesi gerekiyor. Geçen hafta bültenimize aldığımız ArcX isimli akıllı yüzüğü hatırlarsınız. Daha akıllı bileklik ve saatlere bile tam alışamamışken akıllı yüzük pazarı da bir anda şaha kalktı. Bu kapsamda bu hafta radarımıza takılan son ürün Genki Wave isimli bir akıllı yüzük oldu. Genki Wave aracılığıyla enstrümanlar el hareketleriyle kontrol edilebiliyor ve böylece herhangi bir fiziksel temas kurulmasına da gerek kalmıyor. Kullanıcılar eğme, dokunma, tıklama, kaydırma ve döndürme gibi hareketlerle ses kontrolü sağlayabiliyor. Böylece halihazırda kullanılan enstrümanlara doğal efektler de eklenebiliyor. Ayrıca Genki Wave tamamen özelleştirilebiliyor. Bu sayede kullanıcılar hassasiyet, hareket aralığı ve sinyaller gibi detayları kişiselleştirebiliyor. Müzik yüzüğü ile stüdyodaki iş akışını iyileştirebilmek adına komutlar da ayarlanabiliyor ve temel ayarlar arasında geçiş yapılabiliyor. Bu hafta da teknoloji dünyasının son çıktılarından listemize girenler bunlardı. Haftaya yepyeni ürün ve teknolojilerle tekrar görüşmek üzere.
Doğaya da teşekkür ediyoruz. Biz konumuza dönüyoruz. Şimdi bu dedik ya virüsler, mikroorganizmalar, bir sürü canlılar buzulların altından çıkıyor. Bundan bir tık önce başımıza gelecek bir felaket daha var. Aslında ondan da bahsetmek gerekiyor. Çünkü önce o yaşanacak. Bu yerin altında aslında bitkiler de birikiyor. Ölmüş bitkiler, canlılar da bloke ediliyor o arada ve bir metan gazı oluşuyor. Önce bu buzulların erimesiyle aslında tanışacağımız ilk şey metan gazının atmosfere yayılması. Bu ortaya çıkacak metan gazı bizim şu anki kirlettiğimizden %20 daha fazlası karbon monoksit salımına sebep olacak. Bu çok ciddi bir oran. Bilim insanları diyor ki bu küresel ısınmanın %20 daha da fazlalaşacağı anlamına geliyor. Yani çok daha fazla hızlanacak bu buzulların erimesi ve yaşanmaz hale gelecek. Kuraklık olacak, fırtınalar, hayatta görmediğimiz bölgelerde yaşanan doğa felaketleri sık sık karşımıza çıkmaya başlayacak demek oluyor ki zaten oluyor şu anda. Düşünün bunun %20 daha fazlası bize neler getirir. Günün sonunda özetleyecek olursak aslında hızla bir felakete gidiyoruz. Belki şu an bizim yaşımızdakiler, bizden genç olanlar, yeni çocuklarımız bunların sıkıntısını pek çekmeyecek ama çocuklarımızın çocukları büyük tehlike altında olacak, burası kesin.
Dünyayı elimizden kaybetmek için elimizden geleni yaptığımız şu dönemde devletler de bunu yapıyor biliyorsunuz. En son Trump da iklim anlaşmasından çekildiğini de duyurmuştu. Bu tip felaketlerin aslında altını ateşliyoruz. Yakın gelecek bize ne gösteriyor, ne vaat ediyor? Maalesef çok iyi şeyler vaat etmiyor. Bu küresel salgını ilk kez öğrendik. Bizim jenerasyonumuz öğrendi en azından. 1918'deki İspanyol gribi, şimdi yaşadığımız tam içinde hatta göbeğinde olduğumuz korona krizi, Covid-19 salgını bunların başlangıcı. Fark ediyorsunuzdur zaten hava şartlarında da anormallikler sürekli görüyoruz. Sağlığımızla ilgili garip garip hastalıklar ve ilk kez yaşadığımız, ilk kez tecrübe ettiğimiz deneyimler yaşıyoruz. Bu daha da sıklaşacak. Bu sıklaşırken de maalesef çok insan hayatını kaybedecek belki, daha yaşanmaz hale gelecek dünya. Çünkü biz hiçbir şekilde tedbir almamak için elimizden geleni yapar durumdayız. Bunu bireysel olarak bir sürü şekilde yapabiliriz ama bunun aslında çözümü uluslararası yapılacak çalışmalarla olur. Ülkelerin yönetimleriyle bu mesele çözülebilir. Ama biliyoruz ki şu anda somut adımlar çok az, yeterli değil. Bizi felakete götürecek şeylere hazır olmak zorundayız. Bizim bireysel olarak buna yapabilecek fazla bir şeyimiz yok ama elimizden geldiğince biz dünyayı doğru kullanmaya, ona saygı göstermeye, diğer canlılara saygı göstermeye gayret ederek yerine getirmeye çalışıyoruz. Devletler de üzerine düşeni yaparsa belki torunlarımız, torunlarımızın torunları daha rahat, daha iyi bir dünyada yaşama şansı olabilir. Geçen haftaki bölümümüzü hatırlayanlar vardır. Mars'ta yaşam alanı için çalışmalar yapılıyor. Belki bu dünyayı terk edeceğiz. Yani biz değil de artık hani bizden sonrakiler dünyayı terk edecekler. Ama buna ne gerek var? Aslında doğa kendini yenileyebiliyor. Yeter ki ona saygı gösterip onun istediğine biraz daha yaklaşmamız. Yoksa doğa kendi kendine bu meseleyi çözecek zaten ama biz görür müyüz, görmez miyiz bilinmez. Bu haftalık bizlerden bu kadar. Önümüzdeki hafta görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.